Nasıl mı? Hediye 10 GB internet alacaksınız. Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye 10 GB interneti Türk Telekom kullanıcıları faydalanabiliyor. Ben bir sizlere farklı bir kampanyadan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bir ilk önce ben Türk Telekom arkadaşlarımız için nasıl bu kampanyadan faydalanabileceklerini hemen göstereyim. Yapmanız gerekenler arkadaşlar çok basit. Hemen geliyorsunuz mesajlar kısmına. Mesajlar kısmına geldikten sonra 5555'e Sahur 2025 yazıp gönderiyorsunuz. Sahur 2025 yazıp gönderdikten sonra sizlere hediye 10 GB internet hattınıza tanımlanıyor. Bu hediye interneti saat çift sıfırdan sonra ya da saat çift sıfır altı arası kullanım yapabiliyorsunuz. Sahur paketi olduğu için arkadaşlar gece vakitlerinde kullanabiliyorsunuz maalesef. Şu anlık öyle bir sıkıntısı var ama alın yani sonuçta ücretsiz bir paket arkadaşlar ve 10 GB az da değil. Bir ay boyunca geçerli 10 GB internet vermiş oluyor sizlere. Şimdi ben sizlere diğer kampanyadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Diğer kampanyadan yana biz mobil uygulama oluşturduk. Daha önce de sizlere söylemiş olduğumuz kelime cüzdanı mobil uygulamamız sonunda çıktı arkadaşlar. Mobil uygulamamız şu an bazı kısımlar ekledik. Liderlik tablosu, oyun oynama kısımları falan ekledik. Günlük çark kısımlarını ekledik. Ben sizlere bunların hepsini şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Para çekme kısmını falan ekledik. Şu an arkadaşlar gerçekten uygulamada para çeken kullanıcılarımız var ve bu uygulamadan çok memnun olan kullanıcılarımız var. Bu uygulama sayesinde kendilerine yüksek miktarlarda para kazanabilen arkadaşlarımız var. Şimdi burada günlük çark kısmı bulunmakta. Benim de en sevdiğim kısmı günlük çark kısmı ve en çok kazandıran kısım da günlük çark kısmı arkadaşlar. Günlük çark kısmına tıklıyorsunuz mesela. Günlük çark kısmından 500.000 puan, yani 500 TL'den 50 TL'ye kadar çıkma ihtimali var. Sizlere bir 500.000 TL çıksa 50 TL, pardon 500 TL kazanmış oluyorsunuz. 50 TL çıksa 50 kuruş hesabında arkadaşlar para gelmiş oluyor sizlere. Şimdi ben sizlere para çekme talebini nasıl oluşturabileceğinizi sizlere göstereyim. Burada profilimi görüntüle yazan kısma tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın burada ne diyor? Çekim talebi. Bu çekim talebi yazan yere tıklıyorsunuz. Kaç altın çekmek istiyorsunuz? Örneğin en az 5000 altın çekebiliyorsunuz zaten. Buraya altın miktarını seçiyorsunuz. Altın miktarını seçtikten sonra burada lütfen bilgilerinizi girin. Örneğin sizler IBAN'ınıza para mı çekmek istiyorsunuz? Buraya IBAN'ınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Altına da isim soy isim yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra bizlere gönderiyorsunuz. Biz inceledikten sonra hesabı falan inceledikten sonra bir anormallik olmadığında sizlere gereken miktardaki parayı gönderiyoruz. Ya da isterseniz arkadaşlar ben Paycell hesabımı atmak istiyorum. Burada hemen Paycell IBAN'ımı giriyorum. Ya da telefon numaramı giriyorum arkadaşlar. Burada isim soy ismi giriyorum. Bitiriyorum. Bu şekilde göndere basıyorum. Paycell gelmiş oluyor. Papara'ya göndermek istiyorsanız aynı şekilde Papara numaranızı giriyorsunuz. İsim soy isim gönderiyorsunuz. Bu arada Papara numarası olduğunu belirtmeniz lazım. Öyle Papara numarası eşittir falan. Yazıp gönderirsiniz arkadaşlar.
Ya da siz Papara'da çekim talebinde bulundunuz ama Papara'nız yok ya da Paycell'iniz yok. Sizler bunu Google Play kodu olarak almak istiyorsunuz. Yine yapmanız gerekenler çok basit. Hemen geliyorsunuz buraya, Google Play kodu almak istiyorum yazıyorsunuz. Altına e-posta adresinizi giriyorsunuz. Ben sizlere iletişime geçiyoruz. Sizlere Google Play kodu olarak sizlere gönderebiliyoruz. Steam kodu gibi kodlar da sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. Bu arada kesinlikle yani sizlerin sadece puan kazanmanız yeterli. Zaten puan kazansanız çekim talebi kısmında her türlü yaparsınız. Her türlü destek ekibiyle iletişime geçersiniz. Zaten bizzat uygulamayla ben ilgilendiğim için Instagram adresini bana yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz ya da sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Burada referans kodum var kısmında da sizler bir arkadaşınız sizi davet ettiği vakit bu referans kodunu buraya girdiğinizde sizler de 25 puan kazanıyorsunuz. Davet eden arkadaşınız ise 50 puan kazanmış oluyor. Yani sizler de davet ederek de buradan puan kazanabiliyorsunuz. Güzel bir şekilde yüksek miktarlarda paralar kazanabilirsiniz bu puan sistemi sayesinde arkadaşlar. Sizlere oyunun oynama şeklini göstereyim arkadaşlar. Oyun bu şekilde zaten bence çoğu kişinin bu oyunu bildiğini tahmin ediyorum. Oyun arkadaşlar altta bulunan kelimelerle üstte bulunan altta bulunan harflerle üstteki kelimeleri bulmaya çalışıyorsunuz. Örneğin buradaki bir kelimeyi bulduktan sonra bu üstte bulmuş olduğunuz boşluklara dolduruyor. Bu şekilde boşlukları doldurarak bir sonraki levele geçmiş oluyorsunuz. Şöyle anlatacak başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.